Kanka asansör çalışıyor mu? Yok oğlum, çalışıyor asansör, sen merak etme. Nasıl ineceğiz asansörden? Düğmeleri var mı ki? Ya kankalar düğmeleri var da siz hiç merak etmeyin, ben o işi çözeceğim. Ya kem gözlü Cevdet, tebrik ederim yani. Senin yüzünden karanlıkta kaldık. Bravo yani, asansörde kalmaya başardık. Tebrik ederim kem gözlü Cevdet. Ulan senin yüzünden asansörde kalmaya başladık ya. Ulan sen bir tam kem gözlüsün ya. Seni sevmeyeceğim artık, yeter ya. Ulan kem gözlüsün ya. Ulan kem gözlü Cevdet, senin yüzünden asansörde kalmaya becerdik. Başardık yani. Ne oldu, mutlu musun şimdi? Ay sağ olun kankalar. Çok teşekkür ederim valla. Beni mutlu ettiğiniz için. Sen tam bir kem gözlüsün. Senin, senin yüzünden başımıza gelen belalar kalmadı. Duydun mu sen bizi? Başımıza gelen belalar kalmadı. Of, siz beni hiç sevmiyorsunuz ya. Bravo yani. Şimdi gidip hepinizin öğretmene söyleyeceğim.
Allah Allah, şu çocuklar nerede kaldı ya? Dersin başlamasına iki saat kaldı ama hala gelen giden yok. Bundan sonra onları söyleyeyim de güzel bir disiplin cezası vereyim onlara. Hasan evladım, ne oldu oğlum, niye geç kaldınız ya?
Hocam şu kem gözlü Cevdet asansörde kaldırmamızı başardı yani. Onun yüzünden gelemedik okula.
Eğer bir daha geç kalırsanız size var ya disiplin cezası veririm ona göre. Duydunuz mu lan beni?
Duydum hocam, duydum. İsterseniz artık derse başlayalım. Eğer bir daha bizi okula geç kaldırırsan tokatı yersin, haberin olsun. Of, sizin işinize gücünüze mi uğraşacağım be? Gidiyorum ben artık evime. Sizin haliniz varsa görün. Tamam, bir daha sizi asansör, asansörde kaldırtmam. Ne haliniz varsa görün.